Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, İki kanalına hoş geldiniz.
İç ekranına hoş geldiniz. Bugün ve
Bugün sizlerle birlikte çikolata videosu çekiyoruz.
Bir sürü
Dido deniyoruz. Dido'yla da KitKat'ı
videolar var.
Videolar.
karşı- karşılaştıracağız.
Arasında bir tane KitKat var arkadaşlar.
Ne görünüyor?
Sanki şu Dido'yla KitKat aynı gözükmüyor.
evet, içi bile aynı.
Bakın bir de buna bakın.
Aynı içi.
Evet. Ama sanki KitKat'ınki daha gofret gibi.
Her Elif al, Ela al.
Sonra Dido'nun triosu var.
Sütü işte arkadaşlar.
Gold'u var ve limonlusu var trionun.
Hmm. Katlanması bile.
KitKat deniyorlar şimdi.
Fena değil işte. E işte.
Hı hı.
İdare eder arkadaşlar.
Arkadaşlar içi sanki gofret var, tamam mı? Ama sanki altı katı biraz çirkinleşmiş gibi.
E işte arkadaşlar.
Hı hı. Çok iyi değil.
Hı hı.
Çok iyi değil. Ama öyle muhteşem gibi değil yani.
İdare eder.
Çok da kötü değil.
İdare eder.
Dido daha güzel çünkü Dido'daki gofret daha az.
Hmm. Hmm.
Sıfır.
Sıfır.
Çünkü Elif siyah, yani sütlü çikolata sevmiyor, beyaz çikolata seviyor.
Sıfır. Tıt tıt tıt.
Ben sevdim.
<laughs>
Canavar.
Sıra bunda.
Bekleyin abiniz bitirsin be ağzındakini. Emir'cim tadımlık yapalım, tamam mı oğlum?
<laughs> Yoksa böyle uzayıp.
Hadi devam.
Bir.
Çilekli bu.
Hı, tadını alamıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Eve gideyim bence. Bir. Kötü biraz.
Hmm. On, yüz, iki yüz.
Şimdi karamel.
Ben ona
Oo. Beş.
beş falan diyebilirim.
Beş.
Bu süt reçelli diye biliyorum ben bunu.
Evet arkadaşlar. Eğer normaller sevdik.
Hı.
Süt reçelli bu.
Tadını alamadım arkadaşlar ben.
Bir daha dene bakalım.
Beş, beş, beş.
Hı.
Harika bir beş.
Kaç üzerinden veriyorsun beşi?
On üzerinden.
E, harikaysa onun üzerinden beş pek iyi değil demek.
O iyi. Bir biraz iyi demek.
Hmm, peki.
Arkadaşlar bence ben onun üzerinden iki yüz, yüz on, iki yüz on.
İki yüz.
Elini çek kızım, görmüyorum ne konuştuğunu.
Limonlu versin.
İki yüz on kardeşim.
Hadi limonluya bakın bakalım. Elif bitir.
Yakaladım bir tane.
Yakalandı bir minik fare.
<laughs> Fare.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Sırada limonlu da bence.
Bekle bence kardeşlerini.
Noel Baba mı? Noel Baba nasıl fare olabiliyor?
Bu ne?
Aa, minik Noel Baba.
Aa, çok değişik bir kokuyor.
Bakayım. Aa, yer yer.
Evet.
Çok değişik kokuyor.
Aa, limon gibi kokuyor. Çok kötü.
Çok mu kötü?
Burnumun direği kırıldı.
Limonla şeker karışmış.
Sıfır.
O kadar kötü mü ya?
Evet.
Emir en çok beğendiğin hangisi?
Sıfır. Sıfır.
Bu ve o. Bunların ikisi.
Ben bunu diyorum.
Ben Ben bunların ikisi.
Hadi bana göre kazanan bu.
Bana göre de bu. Bu da arka, arkadaşlar bu. Kite çok da kötü değildi.
Bana göre bu.
Ama Kite'nin
Kita değil aşkım, Kit Kat.
Bir merhaba.
Kit işte katından çok da güzel değildi.
Arkadaşlar beyaz videolar kazandı bana göre.
Evet arkadaşlar, size bir şarkı söyleyeceğim. Bir, bir böcek, bir böcek duvara tırmanmış, yağmur yağınca yuvalanmış. Güne, güneş, güneş doğunca tabalını vermiş. Bitti.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar like atmayı, abone
Abone
Abone olmayı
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 unutmayın
unutmayın arkadaşlar.
unutmayın.
arkadaşlar. Bay bay.
Like atmazsanız özür dilerim.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet.
Bir de bizim
Ağlarım.
Oh.
önceki videomuz gibi like atma hastalıklarımız yani pek kesmiyor.
Oh, üzülürüz, ağlarız.
<laughs> Bunlar şakacı.
Hadi bay bay.
Bye.